Sayın seyirciler, Türkiye'de 5000 lord ve lady olduğunu biliyor muydunuz? İskoçya'dan 250 liraya 1 metrekare toprak satın alanlar sertifika sahibi olup lord ve lady ünvanı kazanabiliyor.
Lord Mehmet, Lady Ayşe, yanlış duymadınız. Türkiye'de Lord ve Lady ünvanına sahip 5000'den fazla kişi var. Son olarak Lady ünvanı alanlar arasında ünlü şarkıcı Deniz Seki de katıldı.
İskoçya'da 1 metrekare toprak alan Lord ya da Lady olabiliyor.
Asalet simgesi olan Lord veya Lady ünvanı almak artık çok kolay.
Evet, 5000 Lord ya da Lady'miz var.
Hediye alıp vermek insanı mutlu ediyor malum. Peki en sıra dışı hediye nedir desek?
Son günlerin en gözde hediyesi bu. İskoçya'nın Kincavel bölgesinde 1 metrekarelik toprak alan Lord ve Lady ünvanını da beraberinde alıyor. Hem de 250 liraya.
250 lira. Ha, o zaman alırım canım.
Siz Lord olabilir misiniz?
Evet, olabilirim.
Lord Lord gezerdim buralarda.
Türk girişimci Fırat Kurtoğlu bir internet sitesinden satışa başladı. Önce Alex, Deniz Seki gibi ünlüler aldı. Türkiye'deki Lord ve Lady sayısı bir senede 5000'i buldu.
Çünkü ben seni suya hapsettim.
Ben lordum, o da makam aracı.
İkiniz de lordsunuz o zaman.
Aşağı yukarı.
Sadece toprak değil, ünvanınız da gerçek. Üstelik bu ünvan vize işlemlerinde de kolaylık sağlayabiliyor.
Bu arada internet üzerinden mesajlar da geliyor. O kadar çok isteyen varmış ki Biz de olmak istiyoruz diye.
Evet.
Geçtiğimiz hafta bütün gazetelerde haberdiniz. Bütün ünlüler Lord Lady oluyor diye.
Çanı Türkiye'de sanatçılardan da müşterileriniz var. Ya da müşterileriniz demeyeyim, sanatçılardan da Lord ve Lady'ler var.
Evet.
Kimler onlar?
Listede çok tanıdık isimler var. Alex de Souza, Tolga Karel ve Kenan Doğulu Lordlardan.
Sen hep kendini bileceksin, geçme sınırını çizeceksin.
Deniz Seki ve Beren Saat ise Lady'lerden öne çıkan isimler.
Hayat buysa gerçek ne?
Unvanlar İskoçya Devleti onayıyla verildiği için tüm Avrupa'da geçerli.
Şimdi ben lady olmak istiyorum.
Evet.
Ne yapacağım? Bize geliyorsunuz <laughs> diyeceksiniz ama nedir yani?
Evet.
Ne oluyor? Ne yapmam gerekiyor orada? Nasıl işliyor?
İskoçya Devleti'nden tamamen yasal Lord veya Lady unvanı almak ister misiniz? Nasıl mı? Sadece 250 lira ödeyerek siz de bir Lord ya da Lady olabilir veya sevdiklerinize bu unvanı hediye edebilirsiniz.
Sıra dışı hediyeler kapsamında alışılmış kalıpların dışına çıkan bir internet sitesi Ay'dan, Venüs'ten ya da Mars'tan arsa satın almanıza da olanak sunuyor. Ben dünya sınırlarındaki arsalara talibim diyorsanız makul bir ücret karşılığında Karayipler'de bulunan tropikal bir adadan da metrekare hesabı yer satın alabilirsiniz. Bu aralar ünlüler arasında çok revaçta olan yıldızlara kendi isminizi verme imkanı da sitenin alternatifleri arasında. Beyler kız arkadaşlarına daha çok yıldız ya da lady unvanı hediye ederken site alışılmamış hediyeler kapsamında düşünceli bayan müşterilerini de unutmamış. Erkek arkadaşınıza Lord unvanı hediye etmenin yanı sıra Arsenal, Manchester United ve Liverpool statlarının sertifikalı çimlerini de satın alabilirsiniz.
O aldığımız o 1 metrekarelik alanı toprağı görebiliyor muyuz?
Tabii ki görebiliyorsunuz. Hem parsel numaraları ve dünya üzerindeki tam koordinatları sertifikanın üstünde yazıyor. Onun dışında dilerseniz oraya yolunuz düşerse de gidip kendi 1 metrekarelik yerinizi görebiliyorsunuz. Oradaki tesislerden de otellerden de indirimli olarak faydalanabiliyorsunuz.
Şimdi özetle yani İskoçya'da bir arazi 1 metrelik parsellere bölünüyor ve 1 metrekareye Lord veya Lady oluyoruz.
Evet. Evet, toprak sahibi olduğunuz için bu unvanı hak ediyorsunuz.
Evet, 250'şer lira verdiniz, Lord ve Lady oldunuz. Tebrik ederim Lord Mahmut. Sizi de tebrik ederim Lady Şaziye.